Teşekkür ederim Sayın Başkan. Türk milletinin saygıdeğer milletvekilleri, altı yüz seksen dört sıra sayılı tasarının kırk dördüncü maddesini değiştirmek amacıyla vermiş olduğumuz önerge üzerine söz aldım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu tasarının önemli maddelerinden birisini görüşüyoruz. Bu madde çerçevesinde Polis Akademisi bünyesinde bulunan Güvenlik Bilimleri Fakültesi kapatılmakta. Kapatılan bu fakültenin öğrencileri İktisadi İdari Bilimler Fakültelerine dağıtılmakta ve bu fakültenin eğitim öğretim kadrosu daha önceki maddelerle yapılan düzenleme çerçevesinde YÖK, Yükseköğretim Kurulu kararıyla Türkiye'nin değişik üniversitelerine dağıtılması söz konusu. Öncelikle şunu ifade etmeliyim ki Polis Akademisi ve onun bünyesindeki fakülteler Türkiye'de tek kendi alanında otorite olan fakültelerdir. Bu fakültelerdeki eğitim öğretim kadrosu yetişmiş insanlardır ve kendi alanlarında uzmandırlar. Bu bir. İki, bu fakülteler sadece Türkiye'de tek otorite olmanın dışında e, gurur duymalıyız ki Polis Akademisi dünyada güvenlik bilimleri alanında hatırı sayılır değerli fakültelerden birisidir. Biraz sonra belki aldığınız talimatla, belki başka bir gerekçeyle bu fakültelerin kapıl, bu fakültenin Güvenlik Bilimleri Fakültesinin kapatılması için el kaldıracaksınız. Evvela sabahın şu saatlerinde neye el kaldırdığınızı anlatmaya çalışıyorum. Güvenlik Bilimleri Fakültesi bünyesinde bin yedi yüz civarında öğrenci eğitim alıyor. Bu öğrencilerden son sınıfta bulunanlar üç ay sonra komiser yardımcısı olmak üzere bir meslek sahibi olacağı umuduyla üç buçuk yıldan beri bu eğitimi alıyorlar. Bu eğitimi alan çocukların bu fakülteye girerken üniversite imtihanında aldıkları puanlar neredeyse tam puana yakın miktardadır. Dolayısıyla bu çocuklar Türkiye'nin en seçkin öğrencileridir. Bu çocuklar gariban Anadolu çocuklarıdır. Çünkü özellikle ailelerinin ekonomik seviyeleri itibariyle babalarının, annelerinin bu çocukları başka fakültelerde okutma imkanları olmadığı için, bütün masraflarını bu fakültede devlet karşıladığı için buraya gönderilmiş çocuklardır. Ve bu aileler bu çocukları bu okula gönderirken çıktıklarında komiser yardımcısı olacaklarını düşünüyorlardı. Dolayısıyla böyle bir karara imza atacaksınız, oy kullanacaksınız. Ve daha ilginç bir şey söyleyeyim size. Bu fakültenin içerisinde ya uluslararası anlaşmalar gereği yabancı ülkelerden gelen öğrenciler var. Ve bu öğrencilere bir önceki maddelerde yine yapılan değişiklikle Polis Akademisi bünyesinde döner sermaye işletmesinden karşılanacak masraflarla o yabancı öğrenciler Türkiye'de komiser yardımcısı olabilmek için okumaya devam edecek ama kendi çocuklarımızı İktisadi İdari Bilimler Fakültelerine göndereceğiz. Hangi fakülteye gidecekleri belli değil, nasıl gidecekleri belli değil. Üstelik Türkiye'de dört yüz binden fazla İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğrencisi, mezunu kendisine iş ararken. O yüzden lütfen vicdanınıza hitap etmeye çalışıyorum. Saygıdeğer milletvekilleri, bu meclis kanun çıkarma yetkisini münhasıran anayasaya göre e, kendi uhdesinde barındıran bir anayasal organdır. Bu meclis her türlü okulu açabilir. Bu meclis ortaokulda açabilir, lisede açabilir, üniversitede açabilir çıkardığı kanunlarla. Bu meclisin yetkisi olsa da kanun çıkararak okul kapatmaya yetkisi olsa da hakkı yoktur. Hakkı yoktur. Bu okulu kapatmakla, daha evvel yirmi üçüncü madde çerçevesinde kolejleri kapatmakla bu meclis hakkı olmayan bir şeye elini uzatmıştır. Hani partinizin, iktidar partisinin kurucusu, dönemin başbakanı Sayın Cumhurbaşkanı diyor ya, oyun başladıktan sonra kural değişmez. Yahu dört yıl için gelmiş bu çocuklar, eğitim almışlar. Üç buçuk yıldan beri buradalar. Üç ay sonra komiser yardımcısı olacaklar, meslek sahibi, iş sahibi olacaklar. Siz doksan, doksanıncı dakika olmuş diyorsunuz ki sadece ceza sahası içerisinde değil, yarı sahanın tamamının neresinde faul yapılırsa yapılsın penaltı olur diyorsunuz. Ve oyun başlamış bitmek üzereyken kural değiştiriyorsunuz. Ve bunun vebali benim cebime gelen mesajlardan söylüyorum. Diyorlar ki ahirette iki elimiz onların yakasında olacak diyor. Bahane, bahane paralel mi? Yahu bu emniyetin içinde bu kadar paralel yapılanma var da siz hiç duydunuz mu? Bir İçişleri Bakanı'nın, bir İçişleri Müsteşarı'nın, bir Emniyet Genel Müdürü'nün paralelle yapılanmaya müsaade ettiği için cezalandırıldığını duydunuz mu? Hepsi
Teşekkür ederiz Sayın Türkoğlu.